Efendim durdurak demeden Resident Evil 8 huzurlarınızda devam ediyor. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam. Heisenberg'ün anahtarıyla, at başlı anahtarla şu kapıyı açarak ilerliyoruz. Haydi bakalım. Hikayede durmak yok. Devam.
You really are a tough
Gerçekten sıkıymışsın Ethan.
But I'm tired of chit-chat.
Ama artık seninle konuşmaktan sıkıldım.
Time to die.
Artık geberme vakti.
You can hear it, can't you?
Duyabiliyorsun değil mi?
Someone wait.
Seni birisi bekliyor. <laughs> Abi öldük. Oğlum hoş. Ananı avradını hoş hoş. Hoş lan. Bir dakika ya. Beni bitirdi ya. Oğlum bunu nasıl afallatacağız? Ha bunun arkada jeneratörü var. Bunu çarptıracağız boyuna. Oğlum uçak motoru bir dur la. Allah Allah. Çocuk katiyen delirdi ha, kafayı yedi bebe. Yok kardeşim yok. Sakin ol. Allah Allah, pervane bir kendine gel lan. Bana bak uçak motoru. Yağını akıtırım seni. Lan uçak motorunun zayıf noktası burası herhalde. Başka zayıf noktası var mı? Teknisyen var mı ya aramızda? B1 B2 kablolarını sök. B1 B2 kablolarını. Bükülmüyor orada eşşoğlu eşeğin önü. Sen kendini deli gibi yaptın ya. Sen kendini deli gibi yaptın ha. Kanka bir dur Allah aşkına. Dur bizi bitirdin dur. Ne demek first aid yapamıyorum ya? O ne demek ya? O nerenin mazereti o?
Puh. Ya bir ilk yardım çantası yok mu ya? Allah Allah. Aküne vurayım senin. Lan oğlum. Helikopter bir dur lan. Fıtığa vuruyorum ev. Fıtık fıtık iyi gelir vurur. Bu iyi gelir bak. Dur fıtığını alayım. Aa. Allah Allah. Oğlum hay hay gayret lan. Kafayı yedi ya. Hay fıtığın batsın. Allah belanı versin. L1 L2. Hadi. Dur bir dur bir. Habari. Hadi lan. Millet bekliyor hadi. Koş. Koş. Yok babacım yok. Mümkün değil bu yok yani. Bu, resmen bu bitmeyen aküsü var bunun ya. 19 mermi de şuna sıkıvereyim bari, ne yapayım? Allah. Mermi yapalım da hemen. Yani bir boru bombası acaba beyefendiyi şey yapar mı? Çözüme kavuşturur mu? Biraz şöyle bir boru bombası. Aha alev aldı lan. Aha alev aldı oğlum. Abo!
Şimdi motor çalışıyor mu? Aa, motor hala çalışıyor. Ya kardeş sen... Baba motor alev aldı, motor. Ne yapıyorsun la? Lan motor alev aldı lan. Abo bu iyice delirdi ha. Üfleyecek. Hayda. Can da yok ya. Bir mayın peki acaba? Ha. Yani mayın da bir şey yapmaz. Çözmedim o derdi. Uy. Çok ısındı, çok ısındı. Motoru çok ısındı da. Bir Magnum'a galiba çözeriz bu işi ya. Al bir Magnum ısır ya. Ananı avradını. Anam çocuk alev atıyor. Oo, bo, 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 bo. Oo. Gaza geldin ama. Dur. Aha. Ay öldü zannettim ya. Kusacak. Koşacaksın mı? Koş. Ha koş bakalım. Haba. Ulan avradını dur lan. Aha vallahi bitti, bitiyor. Döndü kol.
Now stay down.
Aha. Yes mi lan? Yes lan! İşte bu. Ağzını burnunu kırdım. Akşını sökerim böyle seni. Hayvan burada mermi vardı, niye söylemedin? Bak buraya da sniper mermisi koymuş. Dalga geçer gibi. Elimde pompalı var. Buraya sniper mermisi koymuş ya. Nereden geldik? Nereye gidecektik? Ne yaptık? Ne ettik ya? Ha şuradan devam. Oh. Yapımda ve çizimde emeği geçen herkesin Allah belasını versin bu karakteri ya. Aa sigara buldum. Ne alaka lan?
Acaba şuradan dönsek. Aa, aşağı düştüm. Lan Allah kahretmesin, şuraya bakacaktım. Gerçi bir şey varmış ama. Kafamıza gelir mi acaba bir şey? Akşam durduk durduk yere ölmeyek şimdi akşam akşam. Dikkat et kolun kopmasın oğlum. Dikkat et. Güzel.
What the?
Ne oldu lan? Anam Magneto. Heisenberg. Yavaş. Bana bak, tamam. Ama demiri bükerken olmaz. Sen şimdi mermiyle ateş ederiz.
Not bad.
Mermiyi bükersin.
Not bad, Winters.
Hiç fena değil. Hiç fena değil Winters.
You're persistent. But I've got a rebellion.
Direnişçisin ya, böyle pes etmiyorsun. Ama benim de hani bu isyanıma liderlik etmem lazım.
So stay out of my way.
Hani o yüzden benim amacım doğrultusunda yolumdan çekilmen gerek dedi. Ne yaptı gene bu, bizi gömdü ya. Allah Allah. Ne diyorsun ya? Asla geri dönme mi? Gelmeyiz abi, tamam. Adam o Transformers Autobot oldu lan. Adam Bumblebee'ye dönüştü.
That bastard.
Ne oluyor ya?
Damn it again?
Oğlum yine mi düştük ya? Ya bir kere de bir şey yolunda gitsin ya. Megatron oldu hakikaten ha. Suda bir şey var mı? Kristal falan.
Adam bir kere metali büküyor yani. Biz mermiyi falan durdurur ki o. Matrix gibi adam. Ne oluyor lan? Anam Allah. Chris. Anam yavaş tamam oğlum tamam. Bir dakika.
I told you to leave it alone, Ethan.
Bu işi bırakmanı söylemiştim sana Ethan.
You are in the way.
Aa silah ne yaptı lan?
What do you care, Chris?
Sanki çok da umurumda ki Chris.
You killed my wife, you son of a bitch!
Karımı öldürdün seni onun bunun çocuğu.
You think I killed Mia?
Mia'yı öldürdün mü düşünüyorsun?
That wasn't her.
O değildi. Ne nasıl?
It was Miranda.
What?
Miranda mıydı? Ne?
She's a bioweapon.
Aa! O bir biyolojik silah.
She changed her appearance and pretended to be Mia.
Şeklini değiştirip Mia gibi davrandı.
Seems she also survived being shot, so now I'm here to finish the job.
Vurulma, ateş altında kalmaktan da hayatta kurtuldu.
Bullshit!
Biz işimizi bitiremedik dedi.
Why don't you fucking tell me right away?
Saçmalık. Niye o zaman söylemedin bana?
Because I knew you would want to be involved.
Çünkü senin içerisine dahil olacağını düşünmüştüm.
And this job is hard enough without civilians getting in the way.
Sizler bu işin için oldukça daha zorlaşıyor çünkü dedi.
Why us, Chris?
Neden biz Chris? Niye lan?
What the hell is going on?
Aa, Miranda'ymış lan başından beri Mia.
All right, Ethan.
Pekala Ethan.
All right.
Pekala.
I guess I owe you an explanation.
Sana bir açıklama borçluyum sanırım.
Hand me that wrench.
Al. Oo.
Long story short, Miranda's fucking insane.
Uzun lafın kısası Miranda işte bunun için arkasında.
And this village, all these monsters and freaks, this is her life's work.
Tüm bu köy, yaratıklar, o korkunç her şey, her şey onun başının altından çıkıyor.
Some sort of crazy experiment with the mold.
O küflerle bir deney yaptı ve bunun sonucu oldu işte.
Like Louisiana.
Louisiana'daki küfler mi? Baker evindeki.
God damn it. All this time, I thought I could save my family.
Onca zaman yani. Ailemi kurtaracağımı düşünmüştüm.
I can't escape from here.
Buradan kaçabilirim diye.
I can't do anything.
Ama hiçbir şey yapamıyorum. Ne yapıyorsun ne?
That might not be true.
Belki de doğru değildir. Ha? Belki de kurtarabiliriz lan.
Take a look at this.
Şuna bir bak dedi.
My men sent those pictures a few minutes ago.
Birkaç dakika önce bir adam yolladı bunu.
Miranda.
Keep looking.
Miranda iyi bak. Aa, Rose'un parçaları.
Rose. Holy shit, we gotta go!
Relax, my men are monitoring the situation.
Gitmemiz lazım. Sakin ol, adamlarım durumu kontrol altında izliyorlar.
But they have my daughter.
Onlar kızım onların elinde.
You don't get it, Ethan.
Anlamıyorsun ki Ethan.
You don't stand a chance against Miranda by yourself.
Miranda'ya tek başına mücadele edemezsin. Oha. Abi bunu da bükmesin Heisenberg.
I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator, I'll meet you topside.
Onu bombalarla bitireceğim. Sen asansöre gideceksin.
I promise you, we will get your daughter back.
Yukarıda karşılaşacağız, buluşacağız. Fıstı sana söz veriyorum.
Together.
Birlikte kızını geri alacağız.
Damn straight we will. And when I find Miranda,
Alsak iyi olur. Ve işimiz bittiğinde Miranda'yı bulduğumda onu geberteceğim.
she's a dead woman.
Bak o gülüşlere bak lan.
All right, Ethan.
Pekala Ethan.
Then you take this and do me a favor.
O halde sen bunu al ve benim için bir iyilik yap.
Try to stay under the radar.
Radarın dışında kalmaya çalış dedi. Yok pardon, radar içinde durmaya çalış dedi. Radarımız içerisinde. Ananı avradını, Call of Duty'ye döndü oyun. Ne oluyor lan?
Can't turn back now.
Artık bundan sonrasında geri dönüş yok hocam. Başında o evdeki kadın Miranda'ymış. Demek ki Rose'u almak için yaptı onları.
Ama işte bunun farkında olan Chris de geldi. Miranda'yı ya Miranda olduğunu bildikleri Mia'yı vurdu. Rose'u eline aldılar ama o sırada hani biz bayıldığımız için Miranda tabii Mia kılığından çıkıp yolda onların konvoyuna saldırdı. Evet, Wolf Squad, Hound of Wolf Squad. Burası biliyorsunuz Chris Redfield'ın ekibi. Fabrikada işler tamamlandı. Organizasyonla ilgili bizim birliğimizle alakalı herhangi bir iz bırakılmadı. Ama tahmin et ki bugün bizim şanslı günümüz değildi. Miranda'nın şeyleriyle, deneyleriyle ilgili işte dokümanlar ve işte bir sürü şeyle ne diyor? I did manage to get my hands on number of documents disclosing some. Burada Miranda'nın işte deneyleriyle ilgili dosyalarla ilgilenmiş buradaki adam kimse. Ve diğer teorileri destekliyormuş bu. She seems to have infected herself. Miranda'nın kendisinde küf yani 7. oyundaki yaratıklarda da olan Evelyn'in o küf rahatsız şeyi varmış. Enfeksiyonu varmış. Ve o küfü bedeninde bir yeteneğe dönüştürmüş bu. Mimicry adı denilen bir yetenekmiş bu. She can control herself and transforms herself to look. Aa, kendisini istediği kişinin bedenine sokabiliyormuş Mother Miranda. Oyda. Kendisini Mia gibi göstererek Winters evine girdi ve onlar o evden birisi gibi davrandı. Onun amacı tam anlamıyla Rose'u kaçırmaktı. Ve Rose'u böylelikle annesi gibi gözükürse kızı daha çok çabuk kontrol edebilir ve daha kolaylıkla kontrol altına alabileceğini düşündü. Biz saldırdığımızda, yani oyunun başında eve saldırdığımızda onun planını alt üst ettik. Sonra o mimik, yani işte o küflü ceset haline büründü. Ona ateş etmemize rağmen ve tamamıyla kendisini hemencecik iyileştirip aracımıza saldırdı. Herkesi öldürdü ve Rose'u alıp köye getirdi. Aa bak dediğim gibi olmuş. Oha, bayağı olaylar açıklandı şimdi. Things didn't go... Tabii ki orijinal planına sadık kalamadığı için, onun istediği gibi gitmediği için sonunda ne olursa olsun hani orijinal planını gerçekleştirememiş olsa da Rose'u ele geçirmeyi başarmıştı. Ta ki şimdiye kadar. Şimdi ise toplanma ve onun başına işte bu işleri yıkma zamanı. This might be turn of fight of Heisenberg. Heisenberg'le bir savaş içerisine girebiliriz. Çünkü onunla ilgili, ha bir dakika, bu savaşta Heisenberg'i yanımıza alabiliriz. Çünkü o da Mother Miranda'dan kurtulmak istiyor ya. Bu işimize yarayabilir. Heisenberg'in burada bıraktığı küçük bir oyuncağı var. Metal polimer kompozitlerden oluşuyor. Ama bu metal kompozit şeyleri birleşimi olan ürünleri, polimer birleşimi, metal polimer birleşimi olan şeyleri kontrol edemiyor. Yani onları bükemiyor. Sadece metalleri bükebiliyor. Şimdi işte masaya Bildiklerimizi yatırıp bir şeyler yapma vakti. Aha. Şimdi biz bunu kullanacağız. Heisenberg bunu kontrol edemeyecek ve Heisenberg'le savaşacağız. Haydi. Sen işe bak ya. Sen neler neler, sen neler neler. Peki burayı save aldık. Şöyle etrafımıza bakmaya devam edelim. Burada bir şeyler yok. Canımız ne durumda? Canımız iyi. Şimdi o makineyi buraya taşıyacağız. Buradan çıkaracağız büyük ihtimalle. Mermi falan başka bir şey var mı? Okey tamam. Şu makinenin başına geçiyorum. Mother Miranda'ya bak sen. Mia ölmedi o zaman. Mia'ya ne oldu acaba? Peki burası YouTube için bölüm sonu. Biz canlı yayında devam ediyoruz. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölümde bu cihazı kullanarak Heisenberg'e doğru gireceğiz. Oradan Mother Miranda'ya gideceğiz. Vesaire vesaire. Bakalım hikaye şimdi daha da ilgi çekici bir hale almaya başladı. Chris'in ölmemiş olması güzel. Bakalım neler olacak göreceğiz.